Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarif tavuk şiş. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Bu arada malzemeleri aşağıya bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Küp küp doğranmış altı yüz gram tavuk göğsünün üzerine bir tatlı kaşığı karbonat, bir su bardağı su ekliyoruz. Üzerini streçleyip yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. O sırada sosuna geçiyoruz. Bir su bardağı un, bir şişe sade maden suyu, istenilen miktarda tuz, pul biber, kekik ve iki diş sarımsak ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Süzdürdüğümüz tavukları şişlere geçiriyoruz ve sosa buluyoruz. Kızgın yağda kızarana kadar pişiriyoruz. Kıpkırmızı ve çıtır çıtır olan tavuklarımız servise hazır. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.